Böyle olduğundan dolayı oradaki güvenlik olsun, kamera olsun herkesi gözetleyemiyor. Çünkü on beş milyon insan demek yılda çok fazla bir insana denk düşüyor.
شو عم بيصير بآيا صوفيا؟ المتحف اللي تحول إلى مسجد مؤخراً، مشاكل كتيرة عم بتصير داخل هذا الصرح، ولأول مرة بالإعلام العربي رح نحكي بهذا الموضوع. وجينا على اسطنبول حتى نقابل الشاب وعالم الآثار عمر فاروق اللي كان أول شخص أثار هذا الموضوع عبر ال social media. رح يخبرنا بهذا التقرير عن أبرز المشاكل والمخاطر اللي عم تهدد آيا صوفيا، وشو هي الحلول اللي لازم تاخدها الحكومة حتى ما ينهار أو يتعرض لتشوه أكثر في الأيام المقبلة.
Ayasofya Camii iki sene önce müzeden camiye çevrildi. Camiye çevrildikten sonra herkesin girişi daha rahat oldu. İsteyen herkes gidebiliyor. Önceden ca- camiden önce müzeyken e, biletle giriliyordu. Biletle girdiği için içeriye giren sayısı azdı. Cami olduktan sonra ise artık çok insan giriyor. Yılda normalde iki milyon insan giriyordu. Şimdi yani her ay bir bir buçuk milyon insan giriyor. Bu da yaklaşık yılda on iki on beş milyon insan ediyor. Böyle olduğundan dolayı oradaki güvenlik olsun, kamera olsun herkesi gözetleyemiyor. Çünkü on beş milyon insan demek yılda çok fazla bir insana denk düşüyor. E, bu da her türlü tahribatı yani engelleyemeyecek düzeyde güvenlikler bir şey yapamıyor. Çünkü sayısı az, e, kamera az, bir de her oraya bakamıyorlar. Ayrıca buradaki sıkıntı bazı kanallar sanki cami olduğu, olduğundan kaynaklı Ayasofya'da bazı sıkıntıların oluştuğunu söylüyorlar ama öyle değil. Ayasofya'daki olan sıkıntılar cami olmasından değil, yoğunluktan olarak ben öyle düşünüyorum şahsen. Bazı kişiler, tarihçiler falan cami olduğu için sıkıntılar olduğunu söylüyor ama öyle değil. Yani camiyle alakası yok çünkü karşısında Sultanahmet Camii de var. Sultanahmet Camii'nde hiçbir şey olmuyor. E, camiyle alakası olsaydı orada da sıkıntılar olurdu. Buradaki sıkıntı yoğunluktan kaynaklanıyor. Benim şöyle bir çözüm önerim oldu buradaki yoğunluğa. Ya burası yine camiliğini koruyacak ama içeriye girişte bir Ayasofya Camii Vakfı'na bir yardım yaparak bir kart alınıp girilse daha iyi olur. Oradaki insan sayısını azaltmamız gerekiyor. E, bu da azıcık bir ücret almaktan geçiyor. Bu Ayasofya Camii Vakfı'na yardım yapılarak yap- alınabilir bu ücret. Hem böylelikle de yani camilikten çıkmaz Ayasofya. Hem cami olarak devam eder hem de bir Ayasofya'nın bir de restorasyon masrafları oluyor. Çok fazla restorasyonu var. Ayrıca güvenlik var, e, temizliği var. Bunların bir sürü milyonlarca dolar masrafı oluyor. E, bunun da şu an hiçbir geliri yok Ayasofya Camii'nin. E, gelir elde etmesi lazım. Bu da insanlardan alınacak parayla sağlanabilir. Böylelikle karşılamış oluruz yani.
Ayasofya Camii beş yüz otuz yedi yılında yapılıyor milattan sonra. Yaklaşık bin beş yüz yıllık bir tarihi var. İlk kubbesinin yıkılışı Ayasofya Camii yıkıldıktan bir on beş yirmi sene sonra oluyor. Kubbe yıkılıyor. Tam oturamadığı için. Ayasofya çok büyük olduğu için ilk yapan mimarlar tam kubbesini yapamamışlar. O yüzden ilk yapan mimarın yeğeni tarafından tekrar yapılıyor Ayasofya Camii'nin kubbesi. Sonra yıllar geçiyor. Osmanlı dönemine geliyor. Osmanlı döneminde Mimar Sinan kubbeye çok büyük destekler yapıyor. Payanda duvarı deniyor. Dışa, Ayasofya Camii'nin dış kısmına payanda duvarı yapıyor. Böylelikle Ayasofya'nın kubbesi daha da sağlamlaşıyor. Yani şu anda Ayasofya'da olan olaylar kubbesine yönelik herhangi bir şey yapmaz. Ee, kubbeden yani yok kapısı yenmesiymiş, su haznesi, bunların hiçbirinin kubbeyle alakası olmayan şeyler. Yani bazı yerler sanki kubbesi yıkılacak gibi gösteriyor da kubbeyle hiçbir alakası yok şu anda olan olayların. Yani ben de birkaç konuyu gündeme getirdim. Kapılarını getirdim, su haznesini getirdim. Sonra başka arkasında bir tane çini panosu vardı, o çalınmıştı. Bunların hiçbirinin kubbeyle alakası yok. Yani bazı yerlerin göstermesi tamamen algı operasyonu. İlk başta Ayasofya Camii'nin çoğu alanı kapalı. Bu alanların açılması lazım. Çünkü insanlar nereye gideceğini bilmiyor, nereye gezeceğini. İlk önce çoğu alanın bahçesinin açılması gerekiyor. Bahçenin çoğu alanı kapalı olduğu için insanlar direkt içeriye sıkışıyor.